Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz der Yunus Emre. Yeni Yavuz Bülent Bakilere ait Türkiyem, Anayurdum, Sebebim, Çarem şiirine Tabarek'in yorumuyla dinliyoruz.
Ben kanlılarla, yaylalarla büyüdüm geldim. Çocuk yüreğimi yakan türküler dinleye dinleye, mahzun kanlılarla, nazlı yaylalarınla ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye. O tezek topladığım kırlar, yaylalar, başına oturduğum, yemek yediğim atandır. Türkiye'm, ana yurdum, sebebim, çarem, taşına, toprağına vurgunluğum bundandır. Akşam karanlığıyla başlardı kurbağalar, susar gökyüzü kadar dinlerdim beteviye. Gecemi besteleyen cırcır böceklerinle, kurbağa seslerinle sevdim seni Türkiye. Bir peygamber sofrasıydı soframız, biraz tandır ekmeği, biraz çökelek. Yoksulluğunla da bağlandım kaldım sana, Mecnunlar gibi üstelik. Yağmurlar başlayınca odalarımız damlardı. Dizlerini döve döve ağlardı anam. Şimdi kerpikendiler boyunca sırılsıklam. Küçük kerpiç evlerin çıkmaz aklımdan. Türkiye'm, hasretim, kınalı türküm. İç içe güzellik, uç uca kahır. Yüreğimi bin parçaya bölseler her parçası yine seni çağrışır.